Evet, iyi geceler. Ben de siz de hoş geldiniz. Açık emrimiz varsa kapatalım. Şöyle yarım saatimizi alalım hemen. Allah Allah. Hı, yakınlaşınca büyükmüş. Standart bir cumartesi yatay. Az önce bir yaklaşık işte bir saattir böyle bir yukarı. Ondan öncesinde de şöyle bir fitil vermiş. Ee, bir şey yok yani kısaca. Biz hemen bir günümüzü e, kaydıralım. Fibonacci'yi. Güzel dolu bir mum ama bakalım ne diyor. seksen yedi üç yüzden seksen sekiz ilginç. bir altı yüz on sekizi yüz yirmi iki yüz. İlginç harbiden. Oralar yakın. Buralara verir mi? İki buçuk, iki buçuk, on sek. Buradan koysak. Ha. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım o zaman. Yakın zaten. Ee, funding seksen. Şimdi otuz dakikayı bir alalım. Ha, tamam. R değerimiz seksen dolar. Ama biz yine kırk dolardan devam edelim bu ara. seksen sekiz sıfır kırk altı diyeceğim. Buradan beş dolar. Ee, seksen sekiz yüz yirmi yakın, çok yakın. Tamam, olsun. yüz yirmi. seksen sekiz yüz doksan beş, yüz doksan altı, on dolar ve seksen sekiz dört yüz yirmi altı diyor. Tamam. altı. yirmi dolar. Tamam. Günlük şeyimizi dizdik. Yukarıda neler varmış? Geçen haftanın yedi yüz seksen altısı, bu, bugün dünün iki yüz, iki yüz, aa, bak burası güzelmiş ama. Buraya kadar bir atak ya. Normal günde zor verdi oraya. Acaba sürpriz yaparlar mı diyeceğim. Zor. Biz yine de dikkatli olalım. Hoş bunları da almış olur.
<coughs> Neyse. Şimdilik böyle olsun o zaman. seksen sekiz burayı şey yaptıysa hani biri de çok bir yakın bir şey olur. T P olur. yüz dolar T P. Olmaz yani hani. Biz T P noktasını şuraya bir yere koyalım. seksen yedi yedi yüze. Aynen. O zaman seksen yedi yedi yüz. Hı, güzel. Tamam. Şimdi biz şey yaparken düşmeye başladı. Pis. Bakalım. Tamam. Aşağı tarafta ne vardı? Long. seksen yedi yüz on üç diyor. seksen yedi yüz on dört diyelim. Hop. Fazla. seksen yedi sıfır otuz yedi. Hmm. Pazartesinin yine eksi üç yüz on dördü ikisinin de denk gelmesi. Güzel. O zaman seksen altı dokuz yüz altmış iki on dolar ve altı yüz on sekiz. Hmm. seksen yedi seksen altı yedi yüz otuz iki diyeceğim ona da. seksen altı değil mi? yedi yüz otuz iki. yirmi dolar da buradan. Ya bunu hep e, geçen haftalarda şey yaptığım için biraz ne yalan söyleyeyim korkak davrandığım için hani plana da uymamız, uymuyoruz oluyor öyle olunca. Bu yüzden bugün böyle bir deneyeyim bakalım ne olacak diye. Ama tabii ki ee, hmm, bak eksi biri de şuradaymış. Güzelmiş aslında orası. Ama otuz dakikada çok tepe vermiş değil mi? Doğru. Buradan da düşer mi? Yani seksen bire kadar gelmiş. Bakalım ne olacak göreceğiz. Şimdi bunun T P noktasında ne yapalım? Burada direnç ne? Şu seksen yedi dört yüz. Değil mi? Aynen. seksen yedi dört yüz.
Tamamdır. Long da short da tamam. Şimdi önemli yere artık gelelim. Şimdi artık yeni yıla giriyoruz. Şurada kaç? İşte dört beş gün kaldı. Hatta bakalım. Tarihimiz yirmi sekiz on iki iki bin yirmi beş saat sıfır üç on oldu. Hani üç günümüz var. Bugün de sayarsak işte üç günümüz var. Bu hafta şimdi çarşamba günü tatil olur. Perşembe de normalde tatil olur işte. Dünyada da öyledir sanırım. Önümüzde iki günümüz var. Ya da bir buçuk günümüz mü ne? Artık onlar da tatilleri birleştiriyor mu, birleştirmiyor mu? Ona da bir bakmak lazım. Ama yeni yıllar iyi geçer. Yani genelde. Sadece bakıyorum. Hani girmeden biraz bakmıştım. Biraz ama. Hala ha, şuraya bırak, izi bırakmışım mesela, değil mi? Birazcık daha düşüş iki şeyde. Aynen. Mesela en yakın geçen sene işte. Geçen sene de böyle bir düşüşteydi hani. Son şeyde. Şurada olsak, kendimizi burada hissetsek. Şimdi burası çarşamba olacak, salı olacak, pazartesi olacak. Hmm. Birazcık daha aşağı, sonra yukarı mı? İlginç olur. otuz bire, bire, ikisi, üçü, dördü, beşi şöyle. Sonunda o kaç zamandır beklediğimiz doksan altı doksan sekiz arası gelir mi artık? Yani şu bölge. Şurada zaten alamadan inmişti. Şu, şunun içinde bir şeyler vardır illaki. O zaman şöyle düşünsek. Bugün değildi işte pazar, e, pazar da bitsin. Yani yarın daha bir iyi bir plan çıkartırız geniş. Yani en azından o hani güzel bir long yakalayıp hani yarısını boz yarısını beklet şeklinde şu yaklaşık işte yüzde altı yedilik bir, bir şeyler yakalarız mı diye. Hani hu hu Şuradan gelse yüzde on dört oluyor ya. yüzde on beş oluyor. Hatta doksan altıya gitsin. Bir tane bir şey yakalamak lazım gerçekten. Demo hesap olsa bile büyütüp, büyütmüş oluruz. İyi büyütmüş oluruz. Şurada bahsettiğimiz gibi şey vardı. Şurada bir e, yani dört saatlikte çok kötü bir mum zaten de. Şu. Arada zaten şey var işte bir e, gap boşluğu var. Tam şuralarda bir yer. seksen üç beş yüzler yok. seksen beş üç yüz. seksen beş üç yüz gösteriyordu zaten. Şuralarda. E burada da zaten kaç? E, bin dolar aşağısı. on alsa gene buranın da bin dolar aşağısı olur. Şu çizgi olduğu gibi çok güzel görünüyor. Şu geçen e, haftanın bir altı yüz on sekizi güzel görünüyor. Ee, orada da yine yok. Geçen pazartesinin eksi bir altı yüz on sekizi, geçen haftanın yüz on dördü, yüz on dördü uçsal alıyor şurayı. Şurayı alması lazım ya. Şurayı yine bir işaretleyelim. Buraya kadar gelmişken bunu alsın yani. Ayıp etmesin. seksen üç yedi yüz elli beş diyor. Tamam. Ama korku, yani biraz çekingen davranmamızın sebebi de acaba şöyle bir wikleme operasyonu. Yani burayı da, yani burası da çok kritik. Hem üstte kapatması lazım bir yandan. Şurada hani yarın öbür gün yapsa ne yetmiş sekizler. Bir yandan da yapmaması lazım. Hani şu, şu bölgeyi de ihlal etmemesi lazım. Bir güzel bir yükseliş falan bekliyorsak. Yani iki ucu boklu değnek modundayız. Hem hareketi de kaçırmak istemiyor. Ya çok çok hızlı hareket olur mu? Yani wick, buralara wick verirse çok hızlı hareket olur, yakalayamayız. Ama eğer ciddi bir yükseliş şimsi bir şeyler diye düşünüyorsa yakalayabilme on beş dakikalıkta ya da beş dakikalıkta yakalayabilme ihtimalimiz var. Şurada, şurada, şurada ve şurada. Yani bakacağız. Ama ilk masada olan şey, hatta üç günü yarın da bitsin, üç gün Fibonacci'si ile bir kombinasyon yaparız. Hmm. Nokta altı yüz on sekizi nereye geliyor senin? Çok uzaktasın da. Ya süper ya. seksen üç yedi yüz diyor da. Bakalım yarın nasıl bir mum verecek, ona da bakarız. Duruma göre. Şu yeşil kutu işte. Hani şuranın da aşağısı. Buraya alması şart. E gelmişken buraya kadar alsın yani. Arada ne? beş yüz altı yüz dolar fark var. Gelmişken şunu da alsın. <coughs> Şurayı da bir, bir insanları korkutsun ama korkutmasın da fazla.
Yani kabaca şöyle desek o zaman. Bugün ne yapar? Bugün buraya kadar gelmişken mi? İlk önce aşağı mı alır? Bilmiyorum. Bir ikisinden birini bugün alır sanki ya. Hani kaç haftadır öyle yaptı. Bu haftada biz girdik diye bizi üzmez herhalde. Ama ama şöyle desek, şurada bir bir tık oyalansa, şöyle bir ters omuz mu desek buna, öyle bir hareket verse, sonra da şuralara bir gitse artık. Çok sıktı çünkü. Şöyle şöyle aynen. Şöyle bir hareket verse güzel olur. Hatta şu kırm-, bunların da hepsini delsin geçsin artık. Şu kırmızı çizgimize de değsin. Yani bu kadar güçsüz olmamalı ama bir yandan da fırsat veriyor gibi. Şu bölge bomboş yani. Zaten bir günde aldığımızda da şuraya da tekrar artık şey koymaya başlayalım. Hani yüz altı yüz sekiz arası diyorduk. Zaten şuradaki fitili alır. Şurada ne var? Orada da yüz on var. Heh. Yani şöyle bir hızlı fitil verirse güzel olur aslında. Bakalım yarım saatte nasıl vermiş onu. Hani günlükte hızlı gibi gözüküyor ama en azından şurada bir yerde ge-, yakalayabilirsek, şu yatay süreçte yakaya-, yakalayabilirsek güzel olur. Değil mi? Evet. Bakacağız. Ee, günlük trade etmeye devam edeceğiz. Bir yandan da büyük balığı da yakalamaya çalışacağız. İkisinden biri. İlla ki olacaktır. Ama şu bölge, toplanan bölge güzel. Ee, başka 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 başka. Başka sanırım bir şey yok. Günlükte şunlara bir bakalım o zaman. Ha, biraz yukarı vermiş gene. Tamam. Bu yatayda. Yatay ve yukarı. Sessizlik sonrası bir pump günlükte göz söylüyor. Ama hızlı bir wick verirse biz de trene atlarız. Yani hafta sonu sıkıcı işte. <clears throat> Sadece bir no, e, yeni yıl hediyesi verir mi diye bekliyoruz. E, başka başka başka. Tamam, bu kadar. Ee, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir demo hesaptır, yatırım tavsiyesi değildir. Umarım iyisinizdir. İyi geceler.